Ve Sevim Alan'la ilgili gerçek kimliğini, eğitimi de ne işler yapıyor, neler oldu, işte mevcut olan özel yaşantısı, geçmişi vesaireyle ilgili her şeyi bilgi sahibi olmanızı istiyorum ki karşınızda nasıl, yani şimdi çünkü kamuoyu kafasına göre sanki bahis oynar gibi, buyurun.
Ne kadar olsun uzunluğu? Böyle iyi mi?
Kafi. Kamuoyu şimdi ne yapıyor? Mesela birilerini seçiyor, bahis oynar gibi o onu seçiyor falan değil. Ben kimseden beni seçin şöyle olsun böyle olsun değil. Önemli olan insan olmak. Bir de mesela şey yapmış insanlar bu bahis psikolojisiyle ilgili maalesef ki her konuda muhalif olmak. Bazen şunu düşünüyorum, acaba kitapsız bir peygamber olmuş olsaydı onu da eleştirir miydik? Kitapları söylemiyorum ki günaha girmeyeyim diye ama insanların zihniyeti de maalesef